Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bu videoda sizlere on on iki yaş için uyumlu kazak modeli göstereceğim. Ben pembe rengiyle kızım için ördüm. İsterseniz rengini farklı renkler kullanarak erkek çocukları için de örebilirsiniz. Toplamda üç yüz on gram ip kullandım. Şöyle ölçülerini de vereyim. Kolu elli dört santim. Boyuysa yine omuzdan ölçüyorum. kırk yedi santim oldu. Bu şekilde örmesi gayet kolay, güzel bir kazak. Şimdiden kolay gelsin. Videonun devamında ayrıntılarını, yaşlara göre nasıl uyarlayabileceğinizi hepsini anlattım. Evet, kazağımızı örmeye yaka kısmından başlıyoruz. Yakasının lastiğini yapacağım önce. Kilit zincirimi oluşturdum. altı tane zincir çekiyorum. İkinci zincirden itibaren her zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek örgümü çeviriyorum ve burada bu sırada ve sonraki sıralarda sadece şöyle sık iğnemizin iki lobu var. Bunun sadece tek kısmına batarak öreceğiz. Sadece arka tarafından ilmek çıkararak tekrar sık iğneler yapacağız. Sıra sonuna geldiğimde bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve yine aynı şekilde ilmeklerin arkalarına batarak örmeye devam ediyorum. Evet, bu lastiğimiz olacak. Ölçüsünü şu şekilde söyleyeyim. Ördüğünüz kişinin baş çevresi kadar örmeniz gerekiyor bundan. Ben seksen dört sıra öreceğim bu şekilde. Siz de ördükçe ördüğünüz kişinin baş çevresini ölçebilirsiniz. Örmemiz gereken uzunluğa gelinceye kadar örüyoruz. seksen dört sıram bitti. Son sıramda bir tane daha zincir çekiyorum. Yine örgümü çevirdim. İlk çektiğim zincirlere batarak birleştireceğim burada. Yine ilmeğin arka lobunu alıyorum. İlk ördüğüm zincirin de örmediğim lobuna batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Bir başından bir sonundan alarak parçamızı birleştiriyoruz. Evet, birleştirmem bitti. Yine bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde arkada kalan kısmı öne getiriyoruz. Şu birleştirdiğimiz kısım arkada kalacak. Şimdi burada her sıranın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Her sıranın başına bir tane sık iğne yaparak seksen dört tane sık iğne elde ediyorum bu sırada. Sıranın sonuna geldim. seksen dört tane sık iğnem var. Kontrol ettim. İlk yaptığım sık iğneye batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum.
Şimdi ebruli ipime geçeceğim. Şu alttan yürüttüğüm ipi de keseyim. Lastik kısmını bitirdim. Şimdi kazağımın devamını ebruli ipimle örüyorum. üç buçuk milim tığ kullanmıştım lastik için. Şimdi kazağı altı milim tığ ile devam ediyorum. Evet, ilmeğimi çıkardım. üç tane zincir çekiyorum. Ve aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kestiğim ipleri alttan yürüterek her ilmeğin tepesine bir tane ikili trabzan yaparak kazağımın kol kısmını oluşturuyorum. on yedi tane ikili trabzan yaptım. Şu en başta oluşturduğumuz V şeklinin devamında on yedi tane ikili trabzan yaptım. E, burası kol kısmımız oluyor. Şimdi sıradaki ilmeğe bir tane ikili trabzan, bir zincir, yanına tekrar bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bir V daha oluşturdum. Kazağımın ön kısmına geçiyorum. Burada da yirmi üç tane trabzan yapacağım. Sonrasında yine V şeklini oluşturacağım. yirmi üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi diğer V şeklini yapıyorum. Buralardan arttırmalar yapıyoruz. İkili trabzan, bir zincir, sonra tekrar ikili trabzan yapıyorum. Kol kısmına geçtim. Burada da on yedi tane trabzanla devam ediyorum. Evet, on yedi trabzanımı yaptım. Tekrardan arttırmamızı yapıyoruz. Bir ikili trabzan, bir zincir, aynı ilmeğin içerisine bir ikili trabzan daha. E, sıra sonuna kadar yirmi üç ilmeğim kaldı. Hepsinin tepesine birer tane batarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Şimdi bu ilk yaptığımız üç zincirin içine batıyorum. Yani burası ilk art-, arttırma yerimiz. Bir ilmek kaydırma yaparak yine üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine batıyorum. Burada bir arttırmamızı yapmış olduk. Bundan sonra arttırmalarımızı şu zincir çekerek V şekli oluşturduğumuz boşluklara yapacağız. Her ilmeğin tepesine bir tane ikili trabzan yaparak diğer köşeme kadar ilerliyorum.
Evet, diğer arttırma noktasına kadar ördüm. E, alt sırada on yedi tane trabzan yapıp arttırma yapmıştık. Şimdi burada on dokuz trabzan oldu. Bu şekilde ikişer ikişer artarak devam edecek. on dokuz tane ikili trabzan yaptım ve altta zincir çekerek V şekli oluşturduğum boşluğuma geldim. Boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde dört noktada arttırmalarımızı yaparak örmeye devam ediyoruz. Evet, sıra sonlarına geldiğimizde şu en son ikili trabzanın tepesine trabzanımızı yapıyoruz. Sonrasında şu üst sıraya geçerken çektiğimiz ilmek kaydırmanın tepesine de bir tane trabzan yapıyoruz. Çektiğimiz zincirlerin arasına, yani boşluğumuza da ilmek kaydırmamızı yaparak üç zincir çekiyoruz ve aynı boşluğun içerisine bir daha batıyoruz. Böylece arttırmalarımızı sıranın sonunda yapmış oluyoruz ve hiçbir şekilde belli olmuyor. Sıra sonlarını böyle örerek devam ediyoruz. Arttırmalarımın sonuna geldim. Bu son sıramdı. Son ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi beden, beden ayarlamasını da şu şekilde söyleyeyim ben size. E, istediğiniz her yaş grubu için yapabilirsiniz. Sadece baş çevresi kadar lastik örmeniz gerekiyor. E, sonrasında verdiğim sayılara orantılı olarak daha fazla olabilir bu ölçü, daha az olabilir. Bunu orantılayarak işte önünü ve kollarını ayırarak e, yan köşelerden arttırma yapıyorsunuz. Bu arttırmaları ördüğünüz kişinin omzundan koltuk altına mezurayla bu şekilde ölçebilirsiniz. Omzun üstünden koltuk altında rahat bir şekilde birleştiriyoruz mezurayı. kırk santim çıktı. Mesela örnek olarak gösteriyorum. Bunu yirmi santim bu şekilde örüyorsunuz. Sadece böyle ölçmekle de kalmayın. Ördüğünüz kişiye e, giydirerek de kontrol edin. Evet, böylece e, her yaş grubuna uyarlayabilirsiniz. E, sayı vermem doğru olmaz çünkü ben şu anda on iki yaşındaki kızım için örüyorum. Ama on iki yaş hani zayıf olabilir, toplu olabilir. Hani bu farklardan dolayı sayı vermek pek doğru değil. O yüzden bu şekilde ölçerek bulabilirsiniz. Şimdi ilmek kaydırma yaptık, yaptıktan sonra bir zincir çektim. üç tane daha zincir çekiyorum. Toplamda dört zincirim var. Diğer kol altına ilmek kaydırma yapıyorum. Ve zincirimi çekerek ipimi kestim. Aynı şekilde diğer kol altına da İpimi bağlıyorum. dört tane zincir çekiyorum ve karşıdaki boşluğun içerisine ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bu şekilde koltuk altlarına dörder tane zincir yapmış olduk. Şimdi örmeye bu zincirlerden başlayacağız. Artık bedene geçtik. Öncelikle kilit zincirimi oluşturuyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. dört zincirin herhangi bir tanesinden başlıyorum. Ben üçüncüden başladım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire bir ikili trabzan daha. Boşluklara atlıyoruz. Sadece ilmeklerin tepelerine batarak her ilmeğe bir tane ikili trabzan örüyoruz. Diğer kol altına geldiğimizde de boşluğu atlıyorum. Son ikili trabzanın tepesine yaptıktan sonra zincirime yapmaya başlıyorum. dört tane zincire yaparak tekrar bedenden her ilmeğin tepesine batarak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, zincirlerimin tepelerine de battım ve ilk yaptığım trabzana geldim. Burada ilmek kaydırma yapmıyoruz. Bedenimizi spiral olarak öreceğiz. İlk yaptığım trabzanın tepesine batarak bir trabzan yapıyorum. Buraya da işaretimi koyuyorum. Bundan sonra bedenimizi istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar aynı işlemleri tekrar ederek örmeye devam ediyoruz. Evet, kazağımı istediğim uzunluğa gelinceye kadar ördüm. Şimdi burada üç tane ilmeğim kaldı. Birine normal trabzanımı yapıyorum. İkili trabzan. Son iki tane kaldığında birine tekli trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi dolayıp tek seferde çıkarıyorum. Yanındakine de sık iğne yapıyorum. İşaretli olan da ilk ilmeğimde. Buna da ilmek kaydırma yapıyorum. Ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi düz renk ipime geçiyorum. Ve altı milim tığımı bırakıp artık üç buçuk milimle devam ediyoruz. Burada son ilmek kaydırma yaptığımız noktaya ipimi bağlıyorum. yedi tane zincir çektim. Son zincirimi atlıyorum ve yanındaki ikinciye batarak sık iğneler yapıyorum. Her zincirin tepesine bir tane sık iğne, toplamda altı tane. Evet, altıncıyı da yaptım. Şimdi sıradaki ilmeğe batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra yanına bir tane daha ilmek kaydırma yaptım. Örgümü çeviriyorum. Bu yaptığım sık iğnelerin arka lobuna batacağım. Altıncısı bu. İlmek kaydırmaları değil, sık iğneme batıyorum. Yaka kısmında yaptığımız lastiğin aynısını burada da yapıyoruz. Sadece dönüşlerde çektiğimiz zincir yerine kazağımızı ilmek kaydırmayla bağlıyoruz. Buradaki dönüşte bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirip sık iğnelerin arka loblarına batarak altı tane sık iğnemi yapıyorum. Sıradaki ilmeğe batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Birincisine yaptım. İkinci ilmeğe de ilmek kaydırma yapıp örgümü şu şekilde çeviriyorum ve sık iğnenin tepesine batarak sık iğnelerimi yapıyorum.
Evet, aynı işlemleri tekrar ederek bel lastiğimizi de oluşturuyoruz. Evet, sıranın sonuna geldim. Son ilmek kaydırmamı da yaptım. Şimdi bu şekilde yüzleri birbirine bakacak şekilde birleştiriyorum. Tersinden örüyorum. Şu en son yaptığım sık iğnelerin yine aynı yerden batıyorum. İlk başta çektiğim zincirin örmediğim kısımlarına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde karşılıklı birleştiriyorum. Ve son sık iğnemi yaptım. Zincirimi de çektim. Düzden görüntüsü bu şekilde. İpimi kesiyorum. Sonrasında ipi gizleyeceğiz. Evet, bel kısmı bu şekilde oldu. Şimdi kolumuzu yapmaya geçelim. Yine renkli ipimi aldım. altı milim tığımla kilit zincirimi oluşturuyorum. Tığıma ipimi doladım. Bu kol altında çektiğim zincirlerin herhangi birinden başlıyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanındaki zincire de bir tane. Boşluğumuzu atlıyoruz. Trabzanın tepesine trabzanımı yapıyorum. Her trabzanın tepesine yine bir tane trabzan yaparak bu sırayı dönüyorum. Bu sırayı bitiriyorum. Sıranın sonuna geldim. Şimdi ilmek kaydırmamı şöyle arkadan alarak yapacağım. İp tığımın önünde kalıyor. İlk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. İpimi arkaya çekiyorum. Burada iki zincir çekip sıkıştırdım. Tığıma ipimi aldım. Aynı ilmeğe batıyorum. İlk ikisini çıkarıyorum. Tekrar ip doluyorum. Yanındaki ilmeğe batarak oradan da ilmek çıkarıp önce ikisini, sonra tığda kalan üçünü bir çekiyorum. Burada azaltma yaptık. Kolumuzu örerken bir sırayı düz öreceğiz. Bir sırada azaltma yapacağız. İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu sırada azalttım. Sonraki sırada azaltmadan düz öreceğim. Bir sırada azaltıp bir sırada düz örerek kolumuzu bitiriyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelinceye kadar devam ediyoruz. Evet, kolumu kırk santim kadar ördüm. Bu şekilde bilek kısmına gelirken daraldı. Şimdi düz rengimi alarak lastiğini öreceğim. Bel kısmında yaptığımız gibi buraya da aynı şekilde ipimi bağlıyorum. yedi tane zincir çekiyorum. İkinci zincirden başlayarak sık iğnelerimi örüyorum ve kazağıma ilmek kaydırma yapıyorum. iki tane. Sonrasında örgümü çeviriyorum. Burada yaptığım sık iğnelerin arka loblarına batarak yine sık iğneler yapıyorum. Boyun ve bel kısmında yaptığımızın aynısını kolların ucunda da yapıyoruz. Ve böylece kazağımızı tamamlıyoruz.
Evet, lastiklerimi tamamlayıp iplerimi gizleyip geliyorum. Evet, kazağımın iplerini gizledim. Bu şekilde ölçülerini videonun başında söyledim zaten. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.